Araba lazım olacak ama bunu yaparken. Marco.
Ben sağlayıp biniyorum şu an tepesine.
Tamam sen bineceksin de bizimkiler de arabaya binsin direkt alalım.
Arabamız var mı ki?
Var
Bak sizi bekliyorum ben.
Var.
bir tane var burada. Heavens'ın arabası. Bir de onların getirdiği araba
Nate var mı? Nate var mı Onur?
Var.
olması lazım.
Var. Bu molotofum var. 2 tane atıyorum.
Attım. Neydi?
Bir direkt kafalıyoruz. Gel buraya. Hadi gel. Kafalıyoruz kafalıyoruz. Ne kaldılar? Hey.
Oğlum o.
Lazım.
Ne? Dur.
Barı ev düşürdü beni. Direkt.
Atıyoruz kafayı
Oğlum sen çok
Çok kötü prensim ben.
Onur.
açılıyorsun ki ya.
Atalım mı?
Atma atma. Öldüler de tahta kulübe şey oldu. Açıldı boş ver.
Tamam bir şey olmaz. Oynanıyor öyle.
Tamam git.
Kırıkken de oynanıyor.
Öldürdük galiba.
Ölmemiş oğlum. Bu nasıl info?
Bir tane daha var.
Ya Rabbi garip garip infolar veriyorsunuz. Bu nedir ya? 3 kişi var burada.
Oğlum öldürdük.
Son adam, son adam.
Ben gördüğüm adamları öldürdük oğlum. Sen de oğlum çok şey oynuyorsun ya. Hiç oyunu düşünmüyorsun. Evlerin gördüğünü falan düşünmüyorsun. Direkt ölüyorsun sen ya her pozisyonda. Direkt adamlara odak oluyorsun. Direkt evleri nakladı seni öldürdü.
Güzel ev. Aa, kulübe çıkacak.
Tam bir çıkacak.
Yan kulübede, iki kulübede çıkacak.
Ev çıkacak, o kötü bizim için ya.
Rahat çıkacak.
Low çıkacak. Low bakıyor bakın ara ara. 7 YS.
Biz bu eve kafa mı atsak ya?
Markın kulübede çıkacak. Bence fark etmez.
Motor. Yukarı, yukarı çıkıyor motor. Niye öyle bir şey yaptı be?
Aa bak motorlarımız var.
Arkadaşı onun sanırım.
Gel.
Beni başka yer vurdu. Arka yükseldi. Arka yükseldi.
Arka gel. O nak bizi vuran nak.
Arka vurdu.
Şey oldu. Flashlandı.
Bu niye yükseldi buraya ya?
Ana gelebilir misin?
Geldim. Geldiler.
Hayır. Ya beni. Aa takım iki ne var?
Çok iyi.
Şeyime
Aşağıda odada atlayıp buradan pik alsam güzel güzel olur. Sağda niye mavi gözükmüyor benim aldığım killer şu an? Solo diye galiba öyle.
De akkor ugrok, geci. Istenem, ez a codemarco is te. Hát ez nem zsírkemper amúgy. Akkor bementem a kék egyszintű házba, ez már ott trappolt a házba, és azóta meg nem mozdult a codemarco, csak kiugrott. Kemény. PG forever.
Hepsi bana geldi çık.
Evet.
Hı?
Keşke dışarıda kalmasaydınız ya. Sağında. Ne yapıyor lan o Kamil?
Ja. Hier kommt einer zu mir gerollt.
Da ist einer drinnen gegenüber.
Oder?
Ja, da ist einer gerade reingelaufen.
Ah, drin ist er.
Treppe hochlaufen.
Könnt ihr bei mir mal kurz gucken? Einfach halten, die sind in meinem Haus drin. Damit ich rüberlaufen kann.
Ja, wow.
Ja, hier sind noch mehr.
Sag ich doch, da war einer drin.
Ja, ja.
Teller, du musst gleich zu mir.
Ja.
Oder Oggi, mach du lieber.
Ach, du bist ein Knock, Alter.
Ja. Zwei Shots den Helm weggedrischt.
Ich hab gar nicht geschnallt, dass du ein Knock bist.
Meiner ist ausgeblutet.
Bir tanesi emin emin arka tarafa gitti. Bir tanesi gizli kat.
Lan sarı. Allah cezamı vermesin. Geliyorum bir saniye.
Bir daha.
Tupik atıyorlar bana.
Kerizle bakayım hadi.
Tupik atıyorlar lan Tendere.
Nasıl şey yapıyor?
Beyler Tender'e tupik atıyorlar adamlar.
Anıl haydi. Ne bekliyoruz?
Şimdi geliyor, nak geliyor, izle.
Tamamdır. Oy yelek düş.
Canlar az.
Bana da tupik atsınlar bakayım. Atın lan tupik.
Double pick işte oğlum, dalga geçmeyin ya.
Yat lan aşağı. Liquid havada mı?
Liquid.
Daha fazla.
<laughs> İnsan
<laughs>
Anladım abi.
çok iyi bir sesi.
Aa çatıda.
Burada mı? Ben sızıyorum ya.
Yat aşağı.
Nak. Oynadım.
Helal. Çatı mı nak Marco?
Çatı nak çatı.
İnfo lazım.
Evet çatnak.
Tamam.
Oğlum maymun bunlar lan.
Dur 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 sessiz.
Tam üstünde Huet. Nak bir tanesi havada.
Ha, Kodu Marco. Ananı sikeyim. Çıktılar.
Allah bombaya bak sen. Sercan abim be. Doğum günü hediyesi mi Sercan abi? Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Eyvallah 50 giftin için. Kralsın. Sercan abi var mı bir ankıdımız?
Πέλα κάπου είσαι, μπρε.
Μα μωρέ. Ζώρε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα φάει. Oh no. Αχ, λοιπόν. Καμπαγιό βέλα σε 10 λεπτά, bro. Και μην ξαναβάλεις κλιπ. Ευχαριστώ. Α, 15, 15, εντάξει. Με πρόλαβες, Χρήστο. Codemarco, δυνατός, καλός.